Zaten sinirden elim ayağım titriyor. Bir de gelmiş bana o zaman sen de benim tişörtlerimi giyme diyor.
En sevmediğim insan tipidir ha o zaman.
Aynen.
Ya evet kardeşim. Yani o zamanki konu da önemliydi ama yani şu zamanki konuyu konuşalım. Senin o zamanki konuna geliriz.
Ayrıca o zaman konuşsaydın, o zaman niye sustun? Dert biriktiren insan en yorucu insandır.
Samet değil mi? Tanıyana kadar canım çıktı bunun.
Ama bunlar hep neden biliyor musunuz? Hormonlar yüzünden.
Ne?
Evet, hormonlar yüzünden.
Ne anlatıyor bu ya?
Ya dün akşam erkek arkadaşı Bora ile yemeğe gitmişler. Bora da bunun tabağındaki yemeği izin almadan tatmış. O yüzden kavga etmişler.
E ne var bunda, tadına bakmış çocuk, ne olacak?
Ne demek ne var bunda? Nezaketen de olsa bir sorabilirdi. Ben yemeğimi paylaşmaktan hoşlanmıyorum arkadaş. Sırf erkeksiniz diye böyle her şeye sahip olabileceğinizi zannediyorsunuz.
Konu niye bize geldi ki şimdi?
Hormonlar işte. Böyle erkek erkek hormonlarınızla her şeye sahip olabileceğinizi sanıyorsunuz.
E aynı şey sizde de var. Evet. Hormonlarınız sapıtıyor, manyaklaşıyorsunuz.
Hormonlar işte. Dünyayı hormonlar yönetiyor.
Nasıl, dünyayı beş aile yönetmiyor mu ya?
Kim onlar ya?
Rockefeller'lar bir, Bill Gates iki, o internetten bir şeyler satan kel bir adam var yağlı kafalı üç, Steve Jobs var, öldü, ailesi işlere devam ediyordur. Bir de Allah nasip eder yuva kurarsam ben. Beş.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ya gerçekten bak dalga geçmiyorum. Ciddi bir konu bu. Ya bak bir insanda elli tane hormon var. Dünyada da milyarlarca insan var. Dolayısıyla dünyayı hormonlar yönetiyor.
Şöyle söyleyeyim, hayatımda duyduğum en bilim gibi başlayıp öyle devam etmeyen cümle.
Aynen. Bir de dünyayı hormonlar yönetseydi herkes birbirini sikerdi. Dünyayı hormonlar yönetiyor olabilirler.
Dünyayı hormonlar yönetiyor.
Gerçekten uğraşamayacağım sizle ben. Ee Tufancığım, nerede bizden bir aydır tırım tırım sakladığın kız arkadaşın? Ha? Sanırsın paparazilerden kaçıyor.
Kimseyi sakladığım yok ya. Burada gelecek şimdi, tuvalete gitti.
Ha.
Burası biraz lüks değil mi? Lüks bir yer burası çünkü. Pahalı gibi duruyor her şey. Böyle lüks fazla yani.
Samet.
Pahalılık akıyor her yerden.
Sakin ol. Panik yapacak bir pahalılık yok burada. Ayrıca hesap ödemeyeceksin. Rahat ol.
Ya kızın adı neydi? Böyle garip de bir ismi vardı.
Luna.
Hah, Luna.
Nesi garip? Luna. Gayet basit bir isim. Lütfen aklınızda tutun. Hassasız bu konuda.
Eğlenceli anlamına mı geliyor? Luna Park'tan mı?
Niye Luna Park'tan gelsin ya ismi? Luna. İtalyanca ay demek. Ya da Latince miydi öyle bir şey?
Biz kızın adı İtalyanca değil mi pahalı pizza restoranına geldik?
Niye öyle bir şey olsun lan? Saçma şey ya öyle.
Geldi galiba.
Hah.
Kusura bakmayın karşılayamadım sizi, biraz işim vardı da. Buket değil mi?
Evet, sonunda tanıştık. <laughs>
<laughs> Sen de Samet olmalısın.
Evet, ben e, Samet'im. Siz de Luna Hanım olmalısınız.
Aha. Sen ne yaptın hayatım? Sıkılmadın değil mi ben yok?
Hayır canım, niye sıkılayım? Sen gittin zaten iki dakika sonra bunlar geldi. Hiç de sıkılmadım ama o iki dakikada seni çok özledim.
<laughs> Ay, özlemiş beni. Ay, ısıracağım ben bu kedi.
Isır be. <laughs>
Yok canım, ne ısıracağım pis pis. <laughs> Neyse siz bir şey konuşuyordunuz, böldüm ben. Telefonumu versene.
Yok ya, önemli bir şey değildi. Dün erkek arkadaşımdan ayrıldım da onu anlatıyordum.
Ay çok üzüldüm.
Üzülme ya aman. Densizin tekiymiş vallahi, terk ettim gitti.
Hmm, iyi kurtulmuşsun o zaman.
Hmm.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
İyi, iyi. Ben ne yapayım? Ee, siz böyle... E...
Bu arada sipariş aldılar mı?
Yok, e, seni bekledik. Zaten biri gelseydi de ben sen olmadan sipariş falan vermezdim.
Ya çok tatlı. O zaman bir saniye. Abim.
Ay yok artık ya.
Abicim. Yok, duymuyor. Siz bekleyin, ben hemen geliyorum.
<laughs> Tamam bir tanem. Çabuk gel ama.
Tamam.
<laughs>
Tufan bu ne?
Bu ne ne ya? Ne bu ne ne?
Ya bu kez sen söyle ya. <laughs> Sence yakışıyorlar mı?
Ne var ki?
Ya arkadaşlar kızı bir tek ben mi görüyorum yani? Tamam bu da matah bir şey değil de... Bu da değil ya.
Bir, bir dakika, sen benim kız arkadaşıma çirkin mi diyorsun?
Aa Samet, bir kıza çirkin demek ne demek ya?
Arkadaşlar ben niye bir kadına çirkin diyeyim?
Ya bayağı yakışıyorlar mı falan dedin. Dümdüz çirkin dedin kıza.
<laughs> Ya ben Buket, ben niye kıza çirkin diyeyim ya? Tekrar ediyorum yani. <laughs> Ya Buket sence bu yakışıklı mı? Yani Allah Allah ben kızın haline, tavrına, konuşma tarzını diyorum ya. Fark etmiyor musunuz?
Ha, sıcak ve samimi bir dili var ya Luna'nın. Onu anlamadı demek ki. Onluk bir dil değil ya ondan. Ne dediğini anlayamıyor benim güzelimin.
Arkadaşlar en basitinden söylüyorum. Kız yeni tanıştığı birine bana sen dedi.
Sen sensin çünkü.
Ben ben olduğumu biliyorum.
E sen sen olduğun için sana sen diyor kız.
Ben onun için sen değilim. Sen onun için sensin. Ben onun için daha sizim.
Ya keşke çirkin deseydin kıza da şu konuşmayı yapmasaydık be.
Ya siz benim çirkin dememi mi istiyorsunuz? Evet kız çirkin, çirkin. Çalışanlarla konuşma biçimi çirkin. Gitmiş orada abi gülüm, oh, diyor. Esnaf lokantasında mıyız ya? Etrafınıza baksanıza böyle pahalı pahalı insanların olduğu yerde böyle mi konuşulur? <laughs>
Ya kızla tanışalı iki dakika olmadı ne amma yükseldin kıza ya.
Sen benim mutlu olmamı mı kıskanıyorsun?
Ya ben bu dünyada seni hiçbir şey mutsuz edeceğini düşünmüyorum.
Ben biliyorum. Açlık. <laughs>
Evet, beni tanıyor çünkü.
Evet.
Arkası birazcık kalabalıkmış, ilgilenememişler. Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Aşkım açsındır şimdi sen.
Of.
Kız kalkıp bize menü getirmiş. Ya şu kibarlıktan sonra da utanırsın inşallah.
Ya Tufan'la da bir garip konuşmuyor mu?
Samet.
Ee, bak ne yapalım biliyor musun? Sana şöyle karışık bir pizza yaptıralım. Oh. Aynen. Sonra diğerlerinde aklın kalmasın. <laughs> Sen seçtin mi?
Ben siz olarak yani...
Ee, bence mantarlı ye. Çok iyi.
<laughs> Ben mantarlı yemeyeyim ama eğer siz istiyorsanız lütfen mantarlı yiyin ve izin de verirseniz sizin mantarlı pizzanızdan tatmak isterim. Ne yapıyor be?
Ay, ay dediğin kadar garipmiş bu çocuk ya. Siz diyor, izin diyor.
Bu kadar erken tanımasaydın keşke.
<laughs> Ah, tamam, Samet mantarlı yiyor. Buket sen?
Ay vallahi hepsi muhteşem. Ben daha seçemedim.
O zaman sen düşünürken biz siparişleri verelim. Abim.
Hala. Ee, pardon, bakar mısınız?
Oha, gelene bak.
Dirsek, dirsekler masaya indir. Masaya dirsek olmaz. Ee, çok özür dileriz, kusura bakmayın. Abi diye bana söyledi. Yoksa biz çalışanlarla böyle konuşan insanlar değiliz.
Yaklaşık otuz yıldır dediği için artık alıştım kardeşime.
Nasıl?
Benzemiyor muyuz?
Aynı, aynısınız.
Ya kusura bakmayın, ilgilenemedim sizinle. Ben Sadi. Luna'nın abisiyim. Hoş geldiniz.
Daha önce hiç bu kadar hoş bulmamıştım.
Tufan seninle de konuşamadık ya.
Abi normal içerisi yoğun, kalabalığınız var.
Aynen, önemli misafirlerimiz var bugün. Evet, e, ne hazırlayayım size?
Hah, abi şimdi Tufan'a şöyle bütün malzemelerden karışık bir pizza yapıyoruz. Samet kesinlikle mantarlı pizzadan yiyor. Bak kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok iyi, çok. Buket sen?
Şefim ne tavsiye ederdi?
Size deniz mahsullü pizzamızı öneririm.
Öyle diyorsunuz yani.
Bayılacaksınız.
Ay bayılmamak elde değil.
O zaman hemen hazırlayıp getiriyorum.
Hemen.
Sen dirsekleri koy istersen, düşeceksin şimdi.
Bu ne?
Bak mantarlı pizza yemem diyene bak. Sildi süpürdü hepsini.
Bir şey diyeyim mi? Hayatımda yediğim en iyi pizza olabilir.
Sen daha dur. Tatlı da çıldıracaksın.
Hala sen diyor ya.
Ay bu arada şu kapariye var ya bayılıyorum. Gerçekten lezzeti iki katına çıkartmıyor mu? <laughs>
Belki de sadece sahibine lezzet vermek istemiştir.
Dur senin içeceğini tazeliyorum. Ah babam gelmiş. Babam gelmiş. Baba.
Yani abi baba derken pizzacıda kız isteyeceğiz galiba ya.
Ne yapıyor ya bu?
Ben de abisini öyle düşündüm de babasıdır kesin.
Onu demiyorum. Tabağımdan yemek aldı.
Bana da sen diyor.
Evet. Hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk. Efendim ben Tufan.
Ah, şu meşhur Tufan. <laughs> Evde sürekli senden bahsediyor. İnanır mısın? Seni senden daha iyi tanıyoruz.
Efendim şöyle söyleyeyim, ben de her yerde ondan bahsediyorum.
Kime bahsediyorsun?
Sus be.
Ee, yani benim kızımı bu kadar mutlu eden beni de mutlu eder.
Ya baba.
Ha. <laughs> Gel bir sarılayım evlat.
Aa, oluyor mu öyle? <laughs> Ay, çok güzel.
Aa, Tufan demek sensin.
Oh.
Tanıştırayım. Ablam Vildan.
Piacere di conoscerti. Come stai? Sto benissimo, va bene. <laughs>
Vallahi anlattığın kadar varmış. Çok komik çocuk. Asıl ben memnun oldum.
<laughs> Ee, gençler pizzaları nasıl buldunuz?
Çok güzel pizzalar. Ee, on numara pizzalar. Çok beğendik. Nefis. Hepsini yedik efendim.
Pizza ustası siz misiniz?
Ha yok. Usta Baluga. İtalya'nın en iyi ustasını aldım getirdim.
Getirdim.
Baba, misafirlerimizin uçağı inmiş. Bir saate kadar burada olurlar. İstersen içeriği kontrol edelim.
Tabii tabii. Ya bu Katar'da ve Dubai'de kuracağımız restoranların ortakları gelecek. Onun telaşına düştük. Müsaadenizi isteyeceğim ben. Ha, Tufan, hiçbir yere ayrılmıyorsun. Misafirler gider gitmez seninle laflıyoruz.
Hiç. Buradayım.
<laughs> Gel, hop, haydi.
Luna, sen de gelir misin?
Ee, tabii.
Hadi aşkım. Hemen geri gel.
Niye abi demedin bana ya? Ya yanlış anladıysa?
Ne bu şimdi? Hı? Ne bu? Ben söyleyeyim mi? Ön yargı. İşte o yüzden sizi kimseyle tanıştırmıyorum. Hemen geldiğiniz şuradaki lükse, şatafata kapıldınız. O bütün zenginliğin ve lüksün arkasındaki küçücük yüreğimdeki sevgiyi görmeyi reddediyorsunuz.
Neyse ki kızla tanıştık da bu işin olmayacağını anladık.
O ne demek be?
Görmüyor musun ya kızı? Bir soru soruyor, cevabını beklemeden başka soruya geçiyor. Seninle böyle üstten üstten konuşmalar. Her şeyi geçtim. Tabağımdan yemek aldı.
Hı.
Samet'e de sen diyor.
Evet.
Konuş Samet.
Bence diyebilir çünkü ben bir senim. Tufan doğru olanı yapıyorsun, arkandayım, destekliyorum, aynen devam.
Ne?
İşte bu yüzden seninle uzun zamandır arkadaşız.
Bir şey söyleyeceğim. Ayrıca siz bu ailede bir gariplik fark etmediniz mi?
Çok zengin olmaları dışında mı?
Evet, çok zengin olmaları dışında. Ya baksana ya, abisi yılan gibi. Baba desen tam bir jön. Abla zaten yani.
Abla deme abla, abla neydi?
Abla var ya, tam hatırlamıyorum, benim kafam gitti öyle. O nasıl kadın lan?
O abla neydi ya?
Olağanüstü, bayılacağım sandım.
Niye? Bir şey diyeyim mi sana? Biz seninle bu hayata bacanak olmak için gelmişiz. Arkadaş olarak bazen sorunlar yaşıyoruz, hatta çoğunlukla sorunlar yaşıyoruz ama bacanak olursak dünyanın en iyi bacanakları oluruz seninle.
Samet ben sana şu kadarını söyleyeyim. Sen Luna'nın ablasıyla evlenirsen ve biz bacanak olursak ben seni bıçaklarım.
<laughs> Bu kabul edebileceğim bir tehdit.
Madem en yakınlarım olarak her şeyi öğrendiniz, o yüzden artık saklayacak daha fazla bir şey yok.
Ne?
Arkadaşlar, ben bugün bu işi bitiriyorum.
Hayda.
Oh, inanmıyorum. Gel buraya. Hak ettin. Hak ettin bunu. Gel.
Biraz da mutluluk mu? Ha?
İşte bu be.
Ya saçmalamayın. Sok şunu cebine. Saçmalama.
Artık yaşım geldi Buket. Hiç bu kadar hazır hissetmedim kendimi.
Sırf zengin diye biriyle evlenemezsin Tufan.
Başka neden evlenirsin ki?
Ayrıca görgülü, bilgili, kültürlü, nefis klas bir aile daha ne?
Bacanaklık pozisyonu da var.
Sus be.
Bana bak kendinize gelin ha. Bıçaklarım sizi burada. Bu kız o kız değil.
Oho. Ee, sen kıza çirkin mi demek istiyorsun?
Ne?
Yazıklar olsun ya.
Aa, ben şimdi güzellikle çirkinlikle ilgili bir şey mi söyledim ya?
Bir dakika. Sen benim baldızım hakkında öyle konuşamazsın.
Hayır, ben hal ve hareketleriyle.
Bence sen artık biraz sus.
Arkadaşlar bir konuşmama izin verirseniz de.
Belki annesine...
Çirkin lan bu kız. Çirkin.
Pardon. Pardon.
Tabii öyle de şimdi...
İnsan duracağı yeri bilmesi lazım. Sen benim en mutlu günümde bana bunu yap.
Şşş. Tamam, tamam, tamam.
Üf, tamam öyle de demek istemedim ya.
Baldızım geliyor. Toparla kendini. Baldızım geliyor.
Aşkım.
Ne bu sessizlik? Yemeğin ağırlığı mı çöktü yoksa?
Ay hayır.
Lunam.
Canım?
Çek, çek, çek şunu.
<clears throat> Çünkü seni gördüğüm ilk andaki heyecanım bir ömür boyu her an sürsün istiyorum. Luna, benimle evlenir misin?
Evet. Anne bak!
Ah, <laughs> tebrik ederim evladım, tebrikler.
Ay sağ olun efendim, sağ olun.
<laughs> Harika.
<laughs> Çok sağ olun, teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Ah kızım. <laughs> Tebrikler, tebrikler canım benim. <laughs>
Yalnız bütün iyi genleri kendileri almış ha. Kıza hiçbir şey bırakmamışlar.
Benim ya, şuna bakar mısın? <laughs>
Efendim her şey hazır. Bir kontrol eder misiniz?
Bir gariplik yok mu?
Yok, yok.
Gel Haluk Usta, gel gel gel. Sen de mutluluğumuza ortak ol. Bak biricik kızım evleniyor. <laughs>
Güzeller güzeli kızım.
Ustanın niye gözleri doldu ki?
Tebrik ederim.
Ben yük alacağım.
Amca, amca diyor, amcası işte.
Kızı gibi sever Luna'yı.
İnşallah öyledir.
Ellerinde büyüdü diyebilirim.
Demek sen damatsın.
De sen kimsin lan? <laughs>
Ee, bu da sen diyor.
Ne var? Herkes herkese sen diyebilir ya. Konu bu değil şimdi.
Tufan, bu sonra ortaya çıkarsa olan sana olur.
Bana hiçbir şey kalmaz değil mi?
Hı hı.
Kalmaz.
Pardon. Bu ilişki yumağında bir gariplik yok mu sizce?
Efendim anlamadım.
Efendim şöyle anlatayım. Mesela anne sincap yuvada çocuklarıyla mutlu mutlu otururken baba sincap yemiş aramak için yuvadan ayrıldığında ortalık tamamen sessiz ve sakinken komşu bir sincap yuvaya gelip anne sincapla
Sen ne anlatıyorsunuz?
Hakikaten ne anlatıyorsun ya? Ben anlamadım. İtalyan nasıl anlasın?
bunlar birbirine benziyor.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz?
Öyle.
Ee, bakın şöyle ki siz siz diyorsunuz, bu sen diyor, bu da sen diyor. Yani olay zaten bu şekilde çözülebiliyor. Herhangi bir D N A testine gerek yok. Çok basit.
Aa, haddinizi aşıyorsunuz. Kendinize gelin.
Değil mi? Efendim bence de kendinize gelin. Çünkü bu insanlar böyledirler. Gerçekten de kalpleri kara, sadece akılları dedikoduya çalışan kişiler bunlar.
Burada yasak aşk var diyorum. Hadi buyurun.
Ha, siz ne terbiyesiz insanlarsınız ha? Benim kırk yıllık dostum, ustam, arkadaşım. Lütfen çıkar mısınız dışarı? Defolun.
Yazıklar olsun Tufan. Ya böyle arkadaşlar sana hiç yakışmadı.
Açıkçası efendim ben de şu anda kendime bu arkadaşlığı yakıştıramadım. O yüzden de sizden rica ediyorum. Derhal aile restoranımızdan ve hayatlarımızdan çıkıp gidin.
Bütün bunlar doğru mu?
Kızım.
Ah siktir ya.
Haydi buyurun.
Yeter artık Aysel. Bir otuz yılda bu acıya dayanamam. Kızımın bu mutlu anını kaçırmak istemiyorum. Bari babası olarak bu mutlu gününde yanında olayım.
Haluka.
Ay sen ne diyor bu?
Seni seviyorum Aysel. Artık ne olacaksa olsun be. Devaklı beni Aysel.
Sen ne demek istiyorsun be adam?
Ya e, ben anlatayım. İtalyancam var benim biraz. E, diyor ki seni seviyorum Aysel diyor. Buna belli aralarında iş pişirmişler. Bunu çıkarmışlar ortaya çıkara çıkara. Eğer büyük kız sizdense ben talibim bilin.
Ya sen, sen benim yuvamda, benim restoranımda, benim masamda...
Masa yok.
Başlatma ulan masana. Ulan sen ne şerefsiz adamsın be.
Asıl sensin figlio di puttana. Testa di cazzo.
Babalarım yapmayın lütfen ya.
Ne babası be? Sen benim kızım falan değilsin. Üstelik var ya ne sana ne de anana zırrık bile koklatmayacağım. Ulan şerefsiz. Gel lan buraya. Gel gel geberteceğim lan seni.
Gel buraya gel, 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 gel. Baba gel, gel, gel.
Geberteceğim. Çekil oradan.
Gel, üstüme diyorum sen. Gel.
Yüzüğü geri istesem ayıp olur mu ya?
Hiç işine yaramaz. Dörtte biri fiyatını anca okuturuz.
E, iyi pırlanta değil zaten. Karbonatı yaptırmıştım.
İyi.
Bizim dahil olmamız gerekiyor mu ya? Çünkü aile içi mevzu. İlgilendirmez.
Bak ne dedim? Hesap ödemedik gördün mü?
Beyler ben size ne dedim ya? Bakın işte dünyayı hormonlar yönetiyor.
Evet dedi.
Evet dedim.
Dedim. Bekleyin ya.
Var bunlar. Var bunlar.